bir Mayıs işçilerin insanca yaşayabilme ve insanca çalışma şartlarına sahip olabilmek için haklı mücadelenin sonucunda ortaya çıkmıştır. İlk kez Avustralya'nın Melbourne kentinde taş işçileri e, yoğun çalışma şartlarından şikayetçi olmuşlar ve üniversiteden parlamento binasına kadar yürümüşler. otuz sene sonra Amerika'da bin sekiz yüz seksen altı yılında İşçi Konfederasyonları Başkanlığı'nda bir grup işçilerin haftada altı gün ve günde on iki saat çalışmalarının insanlık dışı olduğu yönünde karar almış ve bu konuda ayaklanmışlar, bir gün iş bırakmışlar ve bunun devam edeceğini söylemişler ve bunu başarmışlardır. Daha sonralarında bir Mayıs özellikle sosyalist ülkelerde kitleler halinde coşkuyla kutlanır. Ülkemizde de kanlı bir Mayıs olayı vardır. Kara bir leke olarak tarihe geçmiştir. Ee, otuz dört kişi maalesef hayatını kaybetmiş ve yüz otuz altı kişi de yaralanmıştır. Bunun sonucunda bir yasaklar getirilmiş, sonradan tekrar kazanılmış ama işçilerin bu haklı mücadelesini sonuna kadar destekliyorum. İnsancı çalışma şartları için bu bayramlarını kutluyorum. Hoşça kalın.